Doya Doya Yaşam YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün şöyle, evet artık zayıflama ile ilgili tüm sorunları çözdük. Dünyada obezitenin sonu artık geldi. Artık önümüzdeki süreçte herkes bu problemini çözecek ve bir daha asla kilo problemi yaşamayacağız şeklinde bir anons yapmayı çok isterdim ama üzgünüm, obezite ile ilgili tablolar tırmanarak yukarıya doğru çıkıyor ve bunu yönetmek adına da alternatif tedavi protokolleriyle ilgili bilimsel çalışmalarda aynı hızla devam ediyor. Şimdi bu yılın gündemi ne? Bunu ben kendim tabii klinikte de takip ediyorum. Bana gelen danışanlarımın arasında ya da danışanlarımın yakın çevresinde üç arkadaş, beş arkadaş bir araya geldik. Hocam, bir iğne tedavisine başladık. Bir ayda o iğneyi uygulayacağız. Yaza da hızlı bir şekilde kilo vereceğiz. Zaten bu iğne şekeri de düzenliyormuş, insanın da tamamen iştahını kesiyormuş şeklinde bir geri bildirimle ve etraftan duyduklarıyla bu iğneyi ben de kullansam mı diye soruyla bana geliyorlar. Oldukça popüler. Ben de yani böyle bir soruyu ve böyle bir içeriği, böyle de diğer taraftan gerçekten bir açıklamayı dinlediğimde eğer konuyla ilgili hakimiyetim çok da yok ise tabii ki de böyle bir alternatifi denemek isterim. Denemek isterim ve fakat bunu her seferinde yapıyoruz. Şöyle Türkiye'nin yirmi beş yıllık geçmişine baktığımızda, çünkü son yirmi beş yıldır kilo ile ilgili problem hızla yukarıya doğru tırmanıyor. Yani Türkiye Avrupa'nın şu anda en obezitesi yüksek olan ülkesi ve önümüzdeki iki bin otuz yılındaki değerleri ortalama tahminler üzerinden değerlendirdiğimizde kadınlarda obezite yüzde elli, erkeklerde de yüzde otuz altı oranına ulaşacak. Böyle olunca tabii ki gerçekten obezite ile ilgili problem yaşayan, yani obez hastalarımız demek istiyorum. Obezite çünkü bir hastalık ve eşlik eden birçok da hastalık var. Obeziteye eşlik eden hastalıkların içerisinde diyabet var. Obeziteye eşlik eden hastalıkların içerisinde tansiyon, karaciğer yağlanması, diğer taraftan bağırsak hastalıkları, merkezi sinir sistemle ilgili hastalıklar, birçok eşlikçi hastalıkları da var ve buradaki tedavinin çok ciddi anlamda komplike bir şekilde yürütülmesi gerekiyor. Peki bu iğne nereden çıktı? İğnenin etkisi şöyle, öncelikle onu bir açıklamakta fayda var. Çünkü ben bu gelişmeyi gerçekten çok da önemli buluyorum ve e, bu kadar kıymetli bilimsel çalışmalar doğrultusunda ortaya çıkmış olan bu ilacın aslında emin ellerde doğru multidisipliner bir yaklaşımla obezitenin tedavisinde bize sonuç vermesi açısından da çok da kıymetli buluyorum. E, yemek yedikten sonra bağırsaklarımızda salgılanan bir hormonumuz var ve bu hormon beyindeki iştah ve ödülle ilgili bölgeyi etkiliyor.
Ve bu doğrultuda da aslında biz ne yapmış oluyoruz? İştah yönetimimizle ilgili, gıda seçimimizle ilgili, gıdanın tüketeceğimiz miktarı ile ilgili kısma müdahale içten gelmiş oluyor. Şimdi burada bu hormonu taklit eden bir uygulamadan bahsediyoruz. Böylelikle kişi kendisini tok hissediyor. Gıdaya karşı hatta hissiz hissetmeye başlıyor. Yani o gıdaya karşı o kontrolsüz isteği, arzusu bir anda ortadan kalkmaya başlıyor. Kulağa da çok güzel geliyor aslında. Çünkü insanlar bu kontrolsüz iştahtan, devamlı acıkma hissinden kurtulmak istiyorlar. Bu kurtuluş ama günün sonunda karşımıza şöyle geliyor. Burası çok ciddi bir problem ve altını da çizmekte fayda var. Kişi günlerce gıda tüketmeyebiliyor. Yani hocam iki lokma bir şey yiyorum, bana yetiyor zaten diyor ve bununla övünüyor ve bunun aslında yeterli olduğunu düşünüyor. İşte bu noktada da problem tekrar ortaya çıkmaya başlıyor. Siz bunu bir süre kullanabiliyorsunuz ve bu kullanımları gerçekten <laughs> genelde de kendi başınıza karar veriyorsunuz. Çünkü endokrin hekimleri genelde obezite problemi olan ve bir beslenme ve diyet uzmanının takibiyle beraber yönetilecek bir sürece entegre ediyorlar bu tedavi protokolünü. Onun için orada süreci çok ciddi kontrolle götürürken verdiğimiz yiyecekleri de kişinin tüketip tüketmediğini sorguluyoruz. Ama siz kendi başınıza bunu yaptığınızda ne yazık ki bunu sorgulayamıyoruz ve siz bununla övünüyorsunuz. Gün boyu aç kalmakla övünüyorsunuz. Günlerce hiçbir şey yememekle övünüyorsunuz. Hızla kilo kaybetmekle ilgili kısımla övünüyorsunuz. Ama kaybettiğiniz şey genelde açlık diyetiyle ortaya çıkan bir kayıp olduğu için vücutta bir yıkım süreci başlıyor. Yani kastan kaybediyorsunuz, vücudunuzda ciddi bir su kaybı oluyor, ciddi kolajen kaybı oluyor. Tabii ki bir miktar yağ kaybınız da ortaya çıkıyor ve fakat siz sonuçta hayatınız boyunca bu iğneyi kullanmayacağınızdan dolayı ve iştah yönetimini de bilinçli bir şekilde öğrenmediğiniz için bu öğrenim hem bedensel hem ruhsal hem zihinsel olması gerekiyor. Kolay değil. Çok üzgünüm. Yani hani size çok daha basit bir şey söylemeyi çok isterdim ve fakat doymakla ilgili mevzunuzu, iştah yönetimiyle ilgili mevzunuzu hem biyolojik olarak hem diğer taraftan zihinsel olarak hem ruhsal olarak çözmek için bu noktada eğitim, destek, takip alıyor olmanız gerekiyor. Yoksa bir ay kullandığınız bir iğne veya iki ay kullanmış olduğunuz bir iğne ile kalıcı bir iştah yönetimini size bırakmıyoruz. O iştahlar tekrar kontrolden çıkıyor ve siz çok ciddi anlamda kilo kazanımı sağlıyorsunuz. Yapılan araştırmalar zaten bunu gösteriyor çünkü şu anda milyonlar kullanıyor dünyada.
Ee, ve yan etkileri de genelde gastrointestinal sistem üzerinde. Yani bağırsaklarınızla ilgili hassasiyet yaşayabiliyorsunuz. Gazınız oluyor, şişkinliğiniz oluyor, ishaliniz olabiliyor. Bu tarz şikayetleriniz oluyor ama en büyük yan etkisi aslında iştahla ilgili kısmı tamamen kesmesi. Yani yemek yemez olmanız aslında en büyük yan etkilerinden bir tanesi. Onun için bunu yönetmekle ilgili kısımda bilinçli bu uygulama yapılırken ne kadar yanında gıda tüketmeniz gerektiğini öğreniyor olmanız lazım. Peki biz bu yöntemden uzak mı duralım? Eğer ki doktor kontrolünde uyguladığınız bir süreç değilse tabii ki de uzak duracaksınız. Hekim kontrolünde olması gerektiğinin tekrar altını çiziyorum. Onun için lütfen gidip kafamıza göre, burada bunu çok net bir şekilde söylemek istiyorum. Gidip kafamıza göre almayalım. Yurt dışından getirtmeyelim. Maliyetleri oldukça yüksek. Yani sadece yaza hazırlanmak ya da bir düğüne, bir derneğe hazırlanmak uğruna aç kalarak geçireceğiniz bir süreç için kendinizi bu şekilde hırpalamayın. Hırpalanan çünkü sadece bedeniniz değil, bu açlıkla, bu travmatik açlıkla karşılaşan zihniniz de hırpalanıyor. Bu travmatik açlıkla karşılaşan ruhunuz da hırpalanıyor ve gerçekten gücünüz daha da düşmeye başlıyor. Yani bedensel dayanıklılığınız, diyetlerle ilgili sürdürebilmekle ilgili kabiliyetiniz daha da düşmeye başlıyor. Bu noktada önerim şu olacak. Evet, mevsimlerden diyetteyiz diyorum. Yaza geliyoruz <laughs> demiyorum. Mevsimlerden diyetteyiz. Yaz aylarında kilo yönetimi, iştah yönetimi çok daha kolay oluyor. Onun için bu tarz fevri yöntemlere lütfen başvurmayın. Ama obezite probleminiz varsa bahsetmiş olduğumuz iğneyi, burada isim vermiyorum tabii ki, mutlaka hekim reçetesiyle bir hekim takibinde, bir beslenme uzmanının da beslenme protokolünün takibiyle lütfen e, yönetmeye çalışın. Böylelikle alacağınız sonuç bir tedavi sonucu olacaktır. Ama şunu da unutmayın ki o sonucun da gerçekten devam ettirilmesi için her daim takipte olmalı ve kalıcı bir yeme davranış değişikliği edinmiş olmanız gerekiyor. Detaylar mutlaka var. Daha detaylı da konuşmak gerekiyor. Lütfen ekstra sorularınız varsa e, yorumlarda buluşalım. E, ve özellikle iğne kullanımını kendi başınıza yapmakla ilgili bir yola çıktıysanız da sormak istediğiniz detayları bizlere sorun ki daha fazla bununla ilgili kendimizi hırpalamayalım.